Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fener'le Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Dün akşam Avrupa Ligi'nde evimizde oynadığımız ve Atletic Bilbao'ya 2-0 yenildiğimiz maçı konuşacağız. Programımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Öncelikle ilk 11'imize başlamak istiyorum. Kalede Livakovic, defans dörtlüsünde Mert, Djiku, Samet, Osayi Samuel, orta sahada Amrabat, İsmail, Szymański, Tadic, Saint-Maximin ve ileride En-Nesyri 11 ile sahaya çıktı takımımız. Başlama düdüğü çalar çalmaz iyi bir baskıyla başladık. 5. dakikada Samet'in hatalı pasıyla golü buldular ve 1-0 geri düştük. Taraftar görünümlü bir kısım topluluk bundan sonra top her Samet'e geldiğinde yuhladı ve tabiri caizse takımı sabote etti. Golden sonra karşılaşma ortada geçiyordu aslında. Atletik golü bulduğu için çok da fazla bastırmadı. 28. dakikada Livakovic rakip forvetle karşı karşıya pozisyonda gole izin vermedi. İlk yarıda Saint-Maximin geçen maçların aksine aldığı topları çok güzel paslarla arkadaşlarıyla buluşturup etkili ataklar yapmamıza katkı sundu diyebiliriz. İlk yarının sonuna doğru Mert'in nefis bir vuruşu direği yaladı ve dışarı çıktı. Devrenin sonunda Williams'ın skoru 2-0 yapan golü geldi. İkinci yarıda tehlike yaratacak birkaç pozisyon bulduk. Yine maç genelde ortada geçiyordu. 60. dakikada Dzeko girdi oyuna. Çift forvet oynamaya başladık. Daha çok pozisyon bulmaya başladık ama değerlendiremedik. Mert Müldür ikinci sarı karttan kırmızı kart görerek takımımızı 10 kişi bıraktı. İrfan ve Cengiz'in oyuna girmesiyle 10 kişi olmamıza rağmen ataklarımız devam etti. Osayi Samuel ikinci yarıda özellikle defansif anlamda çok etkili oynadı. Maçın bitmesine yakın seyircinin de gerginliği oyunculara da yansıdı ve birbirleriyle didiştiler ve 10 kişi kalan takımımız 2-0 karşılaşmayı kaybetti. Bu yenilgi sonrası Avrupa Ligi'nde puanımız 8'de kaldı. Diğer maçlar oynandıktan sonra sıralamamız belli olacak.
İstatistiklere gelecek olursak toplam şutlarda takımımızın 4 şutu var. Biri kaleyi bulmuş. Bilbao'nun ise 9 şutunun 5'i kaleyi tutmuş. Toplu oynama yüzdesinde %54'e 46'lık bir üstünlüğümüz var. İsabetli pas oranımız ise %79'da kalmış. 12 faul yapan takımımıza karşılık Bilbao 21 faul yapmış. Sarı kartlarda da 3'e 1 Bilbao üstünlüğü var. Bir tane de kırmızı kart gördüğümüzü belirtelim. 4 kere biz offside'e düşmüşüz. 2 kere Bilbao düşmüş. Kornerlerde de 5'e 3'lük bir üstünlük kurmuşuz. Bu istatistikler dışında Mourinho'nun maç sonu yaptığı açıklamalara değineceğiz şimdi de. Maçı değerlendiren Mourinho, bu akşam maçı izleyen herkes ne olduğunu biliyor. Maçı çok iyi bir başlangıç yapmıştık. Tıpkı Manchester United maçında oynadığımız oyuna çok benzer bir oyun sergiliyorduk. Baskımız, top kazanımlarımız, paslarımız ve yön değiştirmelerimiz iyiydi. Maça çok iyi bir başlangıç yaptık. Rakibimiz maçın içinde zorluklar yaşadı. Daha sonra biz, burayı tekrarlıyorum, biz bir hata yaptık ve golü yedik. Ondan sonra da değişti. Bu maçın tamamı değişti demek istemiyorum çünkü ondan sonra daha iyi oynamaya devam ettik. Oyunu domine ettik. Pozisyonlar ürettik ki ilk yarıda 1-0'lık sonuç hak edilmemiş bir sonuçtu bizler için. 2-0 olduktan sonraki inanılmaz bir şut. Hiç oyunun içinde olmayan bir anda yapılan bir şutla maç 2-0 oldu. İlk yarıda daha iyi olan bizdik ama 2-0 olduktan sonra psikolojik olarak işler zorlaştı. Değişiklikler yaptık ama gerçek manada değişiklikler yaptık. Bir orta sahayı çıkarıp ikinci forvet ortaya sürdük. İki taze kanat oyuncusu sürdük sahaya son 25-30 dakika için. Sonra 10 kişi kaldık. 10 kişi kaldıktan sonra da maç bizim için bitti. Taraftarların tepkisi hakkında da hiçbir yorum yapamam. Taraftarlar taraftarlardır. Onlar bu kulübün temelidir, bel kemiğidir. Ben bu kulübün bir hizmetçisiyim. Dolayısıyla onları asla eleştiremem. Tekrarlıyorum, biz bir hata yaptık. Bu hatayı biz yaptık ve bu hata da maça mal oldu ama hata yapan bizdik dedi. Ya ben eleştirimi tekrarlayacağım. Yani Google Translate'ten herhalde çeviri yapıyorlar. Yani aynı cümleyi 2-3 kere yazıp bir de kelimeleri takla attırmışlar. Okurken ne anlama geldiğini bile anlamakta zorlanıyorum. Bu basın açıklaması olayının çevirisine biraz dikkat etmesi gerekiyor kulübün, onu da tekrar ve tekrar belirteceğiz.
Onun dışında hani zaten Mourinho özetlemiş. Benim gördüğüm kadarıyla da karşılaşmayı özetleyecek olursam 11 maçtır yenilmeyen Atletik'ten ilk dakikalarda golü yememize rağmen ilk yarı daha etkili oynadık ve uzatmalarda 2 yedikten sonra moral bozuldu. İkinci yarıda 10 kişi kaldıktan sonra da takım inanç kalmadı. Şimdi bir de gelelim dünkü taraftar diyemeyeceğimiz kitlenin ki bu stat'taki taraftarlarımızın küçük bir kısmını kapsıyor. Hepsini üstüne almasın lütfen. Ya, rakibini ıslıklamak yerine kendi oyuncumuzu ıslıklaması ve kendilerine eylemeye gelmesi diyebiliriz ve bu mağlubiyette büyük bir etkenleri oldu. Şimdi TV başında biz kızarız, bağırırız, çağırırız, gerekirse söveriz ama bunları sosyal medyaya yansıtmak bile bence acizlikken tek görevi 90 dakika boyunca takım destekleme olan bir kitlenin bir kısmı bozgunculuk yaparsa daha yapı filan aramaya gerek kalmaz. Yani biz yapı yapı diyoruz da görünen o ki bizim düşmana ihtiyacımız yok. Kendi ayağımıza sıkmakta da üstümüze yok. Maçtan sonra rakip taraftarların nasıl dalga geçtiğini okudukça niye şampiyon olamadığımızı, bu kafayla da niye şampiyon olamayacağımızı bir kere daha anladım. Şampiyon olmak gibi bir derdi varsa bu yönetimin yapması gereken şeylerin başında hani takımın üstüne tepinip taraftarları kulübe ve oyunculara kışkırtarak etkileşim kasma derdi olan, para kazanmak olan asalakları teşhir edecek. Arkalarında kimler olduğunu bulacak ve ifşa edecek. Yani sosyal medyada oluşmuş yoğun bir mızmız ağlak bir kitle var. Bunu her gün görüyoruz. Bunlar artık statta da etkili olmuşa benziyor. Ve gördüğümüz kadarıyla böyle de devam edecekler. Takıma desteğe geçtim. Yani bildiğin köstek oluyorlar ve takımın konsantrasyonunu bozuyorlar. Gerekirse bir yolu bulup içerideki maçları seyircisiz oynamaya bile gitmesi lazım yönetimi bunlar böyle devam ederse. Radikal kararlar alamazsak ağlak sünepeleri kuyruğuna takıp takıma saldırtan asalaklara göz yumulmaya devam ederse şampiyonluk bu sene de hayal olacak. Onu üstüne basa basa söylüyoruz. Geçen sene şampiyonluğu Olympiakos maçı sonrasında bu sünepelerin ortalığı yangın yerine çevirmesi sayesinde verdik. Aynısını bu sezon daha ligin yarısı gelmeden yapmaya başladılar. Taraftar dediğinde biraz aklı başında olacak. Önüne her konu yerse daha 10 sene daha şampiyon olamayız. Liverpool'a döneriz. İngiltere'deki Liverpool'a döneriz. 20 sene, 25 sene şampiyonluk diye ağzımızı açıp bekleriz.
Şimdi önümüzdeki pazar günü kendi sahamızda Başakşehir maçı var. Bu maçı kazanırsak düşen moralimizi de yükseltip şampiyonluk yarışındaki mücadelemize devam edebiliriz. Bizim en büyük dileğimiz bu. Başakşehir maçından sonra da Fener'le Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizde yanınızda olacağız. O zamana kadar hoşça kalın. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.